Türkiye'nin ve dünyanın bir numaralı gündemi kuşkusuz pandemi. Aşılar yetecek mi? Yeterli zamanda yeterli insan aşılanacak mı? Sürü bağışıklığını kazanacak mıyız? En önemlisi, Türkiye Ramazan'da ve Ramazan sonrasında tam bir kapanmaya geçecek mi? Rakamlar, hasta sayıları, ölüm vefat sayıları, vaka sayıları her gün artıyor. Herkes gözünü çevirmiş bir yandan Bilim Kurulu'na, bir yandan Sağlık Bakanı'na, bir yandan Milli Eğitim Bakanı'na bakıyor. Pazartesi günü muhtemelen Bakanlar Kurulu toplanacak ve Cumhurbaşkanı Erdoğan Ramazan ayındaki yeni kapanma programını Türkiye'ye anlatacak. beş N bir K'ya ilk olarak pandeminin Türkiye'yi nasıl etkilediğine eğitim açısından bakarak başlayalım istiyoruz. beş N bir K'nın tecrübeli e, yapımcısı Kenan Taş ve Emre Akagündüz, Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'la görüşmek üzere Ankara'daydılar. Yeni dönemde gençleri ne bekliyor? Okullar açılacak mı, kapanacak mı? Kapanma sürecinde neler yaşanacak? Yüz yüze sınavlar hayata geçirilecek mi? E B A sisteminde ne iyi gidiyor, ne yanlış gidiyor? Üniversite sınavları bu süreçten etkilenecek mi? Bütün bu soruları sorduk ve bakın nasıl yanıt aldık.
Sevgili seyirciler, Covid on dokuz salgını yaklaşık bir yıldır tüm dünyayı etkilemeye devam ediyor. Ülkeler vatandaşlarını aşılamaya başladı. Türkiye'de yaklaşık on sekiz milyona yakın aşı yapıldı. Tabii birçok nokta etkilendi. Bunların birisi de e, milli eğitim, eğitim, Türk eğitim sistemi etkilendi. Okullar, öğrenciler, öğretmenler ve en çok da veliler etkilendi. E, pandemi sürecinde biliyorsunuz iki bakanlık ön plana çıktı. Biri Sağlık Bakanlığı, e, diğeri de Milli Eğitim Bakanlığı. Ee, Sayın Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'la birlikteyiz. Ziya Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sizler de iyisiniz.
Bizdeyiz. Ziya Bey, bakanlıktaki belki de en yoğun dönemlerinizden biri. Ne hissediyorsunuz acaba?
Evet, e, oldukça yoğun çünkü e, okulların hem açık hem açık olmadığı bir durum e, söz konusu. Ve bu e, tarihsel olarak da aslında dünya tarihi açısından da çok ilginç bir dönem. E, bu yoğunluk elbette çocuklarımızın iyiliği için, elbette eğitimimizin e, daha ileri noktalara erişmesi için.
Ziya Bey, siz Milli Eğitim Bakanı olarak pandemide e, her süreci dakikası dakikasına inceliyorsunuz, araştırıyorsunuz, yerinde kararlar vermeye çalışıyorsunuz. Geneline baktığınızda eğitim sisteminde son durum nedir acaba? Okullarda herhangi bir sıkıntı yaşanıyor mu Ziya Bey?
Şimdi burada önemli olan şu, e, elbette sorunlar yaşanıyor ve bizim işimiz zaten bu sorunların yaşanmamasını sağlamak ve bunları çözmek.
E, ama genel olarak fotoğrafa baktığımızda, dünyaya baktığımızda, Türkiye'ye baktığımızda biz neredeyiz sorusunun yanıtıyla ilgileniyoruz. Ve genel olarak baktığımızda Türkiye e, uzaktan eğitimle ilgili hazırlıkları bakımından çok net e, verilerle ortaya koyabildiğimiz için de mutluyuz. E, dünyadaki birkaç ülkeden, ilk beş ülke diyebiliriz. E, bir tanesi ve televizyonlar kurmak, canlı dersler e, yapabilmek, bunların sayısının yüksekliği, E B A portalının dünyada birinci olması, yapılan öğretmen eğitimi sayısının yüksekliği gibi birçok parametrede ciddi mesafeler aldık ve bundan dolayı da mutluyuz. Ama genel tabloda tabii ki çok da mutlu olmadığımız bir durum var. Şundan dolayı çocuklarımızın okulda olmasını, öğretmenlerimizin okulda olmasını arzu ediyoruz. Yüz yüze eğitim tabii ki bizim önceliğimiz ama daha öncelik tanıdığımız şey ne? Sağlık tabii ki. En öncelikli husus sağlık. O yüzden de dünyada okulların en çok kapalı olduğu ülkeler arasında ilk beşte yer alıyoruz. Ve bu bize şunu gösteriyor. Biz çok kontrollü bir şekilde açmaya çalışıyoruz okulları. Öğretmenlerimizin ve öğrencilerimizin sağlığı konusunda dikkatli olmaya gayret ediyoruz. Bilim Kurulu ve Sağlık Bakanlığı ile işbirliği içerisinde. Ama genel olarak baktığımızda yaşanan bir takım sorunların da çözümü konusunda çok hızlıca adımlar atıyoruz.
Geçtiğimiz günlerde bir açıklamanız oldu. Ee, öğrencilerin yüzde seksenine yakını okula devam ettiğini söylediniz. Öğrenciler okula geliyor mu? Nedir oradaki tam oran acaba?
Şimdi bu dönemde biliyorsunuz yerinde karar dönemi başladı. Bu bizim geçen sene Mart ayında ortaya koyduğumuz dört senaryodan dördüncüsüydü. Şu anda öyle bir ihtiyaç doğdu ve ona geçtik. Valilikler il hıfzı kurulları vasıtasıyla e, o illeriyle ilgili kararları alıyorlar. E, Bizim geçen haftaki veriler itibariyle ilkokul seviyesinde yüzde seksenin biraz üzerinde bir katılımımız söz konusu. Ee, okul öncesinde biraz daha az, yüzde altmış dört civarında. Ortaokullarda katılım oranının yüzde yetmiş altı olduğunu, e, liselerde de yaklaşık olarak o civarda bir katılım olduğunu biliyoruz. Ancak o, bazı iller biliyorsunuz peyderpey e, bazı sınıf kademelerini kapatıyor, valilikler karar alıyor. O yüzden de bu hafta bu işin seyrinin biraz daha farklılaşacağını düşünüyoruz. Yani devam oranının açık olan okullardaki devam oranı nedir, kapanan okulların oranı nedir gibi daha ayrıntılı verileri paylaşacağız.
Eğitimle ilgili en çok tartışılan noktalardan biri de E B A meselesi.
Ee, yaklaşık bir yıldır bir tartışma devam ediyor. İlk zamanlar bayağı sıkıntılıydı. Siz de bunu zaten söylüyorsunuz, sıkıntılı bir süreç olduğunu. Şu anda E B A'da ne durumdayız acaba?
Şimdi E B A tabii bizim için gerçekten bir başarı hikayesi. Çünkü hem üç tane televizyon kanalı olan ve her yayının üç kez tekrar edildiği ve içeriğiyle ilgili son derece profesyonel bir yaklaşımın olduğu ki ilk başta bir takım küçük sorunlar olmuştu ama farkındaysanız son bir yıla yakın zamandır neredeyse hiçbir problem yansımıyor kamuoyuna. Çünkü sistem gerçekten iyi çalışıyor ve E B A'da biz yaklaşık olarak yirmi yedi kat bir büyüme yaşadık. Çünkü daha önce salgın gibi bir durum olmadığı için uzaktan eğitimle ilgili altyapımız bütün ülkeler gibi daha sınırlıydı. Ama şimdi yirmi yedi kat büyüme fırsatı bulduk ve bu bizim gelecek için de umudumuzu artırdı. Çünkü uzaktan eğitimle artık öğretmen eğitimi, veli eğitimi, projeler, çocuklarımızın eğitimi gibi birçok konuyu uzaktan eğitim vasıtasıyla artık ele alabileceğiz.
Ziya